Merhaba arkadaşlar, El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım elişisevdası5. Beni bu hesaptan da takip edip desteklerseniz sevinirim. Bugün sizlerle çok güzel bir uzun lif çalışması yapacağız. Tasarım sahibi Instagram hesabı Lif Arnavutköy arkadaşımıza ait arkadaşlar. Sayfasını takip edip desteklerseniz sevinirim. Güzel bir lif çalışması oldu. Öncelikle tığ numaram 6 numara arkadaşlar, 1.4 milim. Lila, pembe, yeşil ve beyaz tonlarında iplerimiz var. Bakın bu şekilde iplerimize geçirdiğimiz incilerimiz var. Bu şekilde bir de uzun için modelimiz çalışmak için halkalarımız var arkadaşlar. Bu şekilde halkalarımız var. 2 tane, onları kullanacağız. Malzememizi tanıttıktan sonra modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tabanımızın yapım aşamasıyla başlıyoruz arkadaşlar. 6 zincir çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çalıştıktan sonra zincirimizi birleştirip halka oluşturuyoruz. Halkamızın iç kısmına üçerli ya da dörderli, siz nasıl çalışmayı uygun bulursanız o şekilde fıstıklarımızı çalışıyoruz. Aralarda bir zincir, yine zincir sayınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Elinizin sıkı ya da gevşekliğine bağlı olarak arkadaşlar. Tığıma dolayarak bakın bu şekilde halkamın iç kısmından geçiriyorum. Fıstık sayımı tamamlayıp kapatıyorum ve sıkılaştırma işlemi yapıyorum. Bu şekilde halkamızın iç kısmına 6 tane fıstık çalışalım arkadaşlar. 6 fıstık çalıştıktan sonra kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Birleştirdiğimiz fıstığımızın üst bölümüne birinci fıstığımızı kapalı olarak çalışıyoruz. Fıstığımızı kapatıyoruz. Üst bölümüne açık fıstığımızı çalışıp alt yuvaya geçiyoruz. Alt yuvaya da açık fıstığımızı çalışıyoruz. İki açık fıstığımızı tek seferde topluyoruz. Aralarda bir zincir. Tekrar yan taraftaki fıstığımıza geçip birinci fıstığımızı kapalı çalışıyoruz. Üst bölümüne açık fıstık, alt yuvaya açık fıstık. Bu şekilde dilimlerimizin başlangıcını oluşturuyoruz. Toplamda 6 dilimimiz olacak 6 fıstığımızın üst bölümünü. Sıra sonuna kadar bu şekilde çalışalım arkadaşlar. Sıra sonunda kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz arkadaşlar.
Birleştirdiğimiz bölüme birinci fıstığımızı kapalı olarak çalışıyoruz. Birinci fıstığımızı kapalı çalıştıktan sonra fıstığımızın üst bölümüne açık fıstığımızı alt yuvaya geçiyoruz. Açık fıstığımızı çalışıyoruz. Yan yuvaya geçiyoruz. Açık fıstığımızı çalışıp yıldız tekniği 3 açık fıstığımızı topluyoruz. Dilim sonundaki artırma işlemimizi çalışacağız. Her dilimimizin sonunda bu artırma işlemini tekrarlıyoruz. Artırma bölümlerimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Bakın iki açık fıstık çalışıp topladım. Birincide bir fıstık, ikincide iki fıstık. Aralarda birer zincir. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Sıra sonunda kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Bir üst sıraya geçip birinci fıstığımızı kapalı çalışıyoruz. Yıldız tekniği devam ediyoruz arkadaşlar. Yan yuvaya geçiyorum. 3 açık fıstık toplayıp çalışıp tek seferde topladım. Yine yıldız tekniği devam ediyorum. Dilim sonuna kadar yan yuvaya geçtim. 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Şimdi sıra dilim sonundaki artırma işlemime geldi. Dilim sonunda 2 açık fıstığı çalışıp tek seferde topluyorum. Bu şekilde dilim sonunda artırma işlemi uygulamış oldum. Bakın birincide bir fıstık, ikincide iki fıstık, en sonda 3 fıstığa ulaştım. Bu şekilde sıra sonunda artırma işlemi uygulayarak. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip dilimlerimizi oluşturalım arkadaşlar. Yine kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra birinci fıstığımızı kapalı çalışıyoruz. Daha sonra yıldız tekniği devam ediyoruz. Üst bölümüne fıstığımızın alt yuvaya geçiyorum, yan yuvaya açık fıstığımı çalışıp kapatıyorum. Tekrar açık fıstığımı çalışıyorum. Yeşil ipliğimizi sabitleyeceğiz ve yaprağımızı çalışacağız arkadaşlar. Yeşil ipliğimi alıyorum. 2, 3, 4. Dörtlü fıstığımı çalıştım. Hemen yan yuvaya geçeceğim. Bu arada beyaz ipliğimi iç kısımdan yürüteceğim. Yan yuvaya da fıstığımı çalışıyorum.
Dörtlü fıstık çalıştım. 3 açık fıstığımı, bakın bir tanesi beyaz, iki tanesi yeşil. 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Bu şekilde alt yapraklarımızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi 10 tane zincir çalışması yapıyoruz yapraklarımız için. 3, 4, 6, 8, 9 ve 10. Aynı yuvaya sabitledim. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yuvaya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sizler zincir sayınızı artırıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı yuvaya sabitliyorum. Tekrar ikinci 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bakın arkadaşlar, bu şekilde 2 tane onlu, bir tane ortada beşli, tekrar bu tarafta 2 tane onlu zincirimiz oluştu. Şimdi yeşil ipliğimizi bırakıp beyaz ipliğimizi alıyoruz. İç kısımdan onu yürüteceğiz. Aynı yuvaya açık fıstığımı çalışıyorum. Geçiyorum alt yuvaya. Bakın bu şekilde alt yuvaya geçiyorum. Açık fıstığımı çalıştım. Ve son yuvaya geçiyorum. Açık fıstığımı çalışıp 3 açık fıstığımı tek seferde topluyorum. Yıldız tekniği. Şimdi dilim sonundaki artırma işlemimizi de uygulayalım. 2, 3. 2 açık fıstığımızı tek seferde topluyoruz. Bakın aralarda bir zincir. Bu şekilde dilimimizi oluşturmuş olduk. Bu işlemi tüm dilimlerimize uygulayalım arkadaşlar. Sıra sonuna geldik. Kaydırma tekniğiyle başlangıca birleştiriyoruz arkadaşlar. Birinci fıstığımızı kapalı çalışıyoruz. Birinci fıstığımızı kapalı çalıştıktan sonra yıldız tekniği devam ediyoruz üst kısmına. Açık fıstık, alt yuvaya açık fıstık. Geçiyorum yan yuvaya açık fıstık çalışıp 3 açık fıstığımı tek seferde topluyorum. Devam ediyorum yıldız tekniğiyle. 3 açık fıstık çalışıyorum. Alt yuvaya ve bakın yeşilimizin olduğu bölüme, bu bölüme açık fıstığımı çalışıyorum. 3 açık fıstığımı tek seferde toplayıp devam ediyorum. Tekrar aynı yuvaya fıstığımı çalışıyorum. Açık fıstığımı geçiyorum. Bakın bu yuvaya fıstığımı çalışacağım.
3 açık fıstığımı tek seferde topluyorum. Devam ediyorum. Yıldız tekniğini arkadaşlar. Yan yuvaya geçtim. 3 açık fıstığımı topladım. Sıra dilim sonundaki artırma işlemime geldi. 2 açık fıstığımı tek seferde topladım. Bakın bu şekilde yapraklarımız oluştu. Üst bölümde de 2, 4, 5, 5 tane fıstığımız var. Tüm işlemi uygulayalım bu şekilde dilimlere arkadaşlar. Yapraklarımızda çalıştıktan sonra sıra çiçeklerimize geldi. Bakın bu şekilde tersini kendimize doğru çevirdikten sonra pembe ipimizi sabitleyeceğiz. Bakın bu orta kısımda beşli çalışmış olduğumuz zinciri pembe ipimizi sabitliyoruz. Çok büyük olmayacak şekilde küçük iki incimizi alarak ipliğimize incilerimizi geçirmiştik. Bakın iki inci alarak küçük bir örümcek yapıyoruz. Aralarda iki zincir. Tekrar ikinci örümceğimizi çalışıyoruz. Çiçeğimizin alt bölümüne sabitliyoruz. Çevirip bir zincir, bakın bu şekilde modelimizin ön bölümünü çevirdikten sonra örümceklerimizin tek katına 6 tane ikili trabzan çalışıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 trabzan çalıştıktan sonra bakın bu bölümde 2 zincir çalışmıştık. O bölüme sabitleyip 5'er zincir çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya sabitliyoruz. 5 zincir çalışıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar aynı yuvaya sabitliyoruz. 3, 4, 5. Tekrar yine 3 kez bu işlemi tekrar ediyoruz. Bakın bu şekilde üst bölümlerini oluşturduk çiçeğimizin. Tekrar bakın bu incimizin, örümcekli incimizin yan bölümüne 6 tane trabzan çalışıyoruz. Örümceğimizin tek katına çalışıyoruz. 4, 5 ve 6. Bakın bu şekilde alt yuvaya sabitliyoruz ve kopartıyoruz.
Bakın bu şekilde çiçeğimiz hazır arkadaşlar. Tüm yapraklarımıza çiçeklerimizi çalışalım. Daha sonra birleştirme bölümünü göstereceğim. Şimdi çiçeğimizi modelimize birleştireceğiz arkadaşlar tabanımıza. Birinci bir üst sıraya geçtik. Çiçeklerimizi de çalıştık. Birinci fıstığımızı kapalı çalışıyoruz. Yıldız tekniği devam ediyoruz. Bakın bir fıstık çalıştık. Bu şekilde 3 fıstık çalışalım. Daha sonra birleştireceğiz arkadaşlar. Evet bakın 3 fıstık ben çalıştım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin arka bölümünde o zincirli üst tepe kısmındaki orta bölümden bakın zincirlerimizin olduğu bölümden orta bir bölümden sabitledik. Daha sonra orta kısmına da geçiriyorum. Bakın bu şekilde sabitledim. Bu bölümden birleştirme işlemi yaptım. 3 fıstıktan sonra daha sonra yıldız tekniğime devam ediyorum. Çiçeğimizi tabanımıza sabitlemiş olduk. Devam ediyorum. Yıldız tekniğiyle devam edeceğim. Bu dilimimi bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dilimimi tamamladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda 7 fıstık var. 3. bölümde bakın bu şekilde 3. bölümde birleştirme işlemi çalıştık. Tüm çiçeklerimize bu şekilde uygulayalım. Birinci parçamızı hiçbir ekleme işlemi çalışmadan yani birinci parçamızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu birleştiriyoruz. Birinci parçamız bu şekilde oluşuyor. İkinci parçamızda bakın birinci parçamızı bütün çalıştık arkadaşlar. İkinci parçamızda bu şekilde birinci ile ikincimizi birleştirdik. Ben şimdi üçüncümüzü birleştireceğim. Onu göstereceğim nasıl yapacağımızı. İkinci de aynı şekilde birleştirilmişti. Üçüncüyü birleştirmeyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biraz çalışıp geleyim. Şimdi birinci modelimizi bütün çalıştık. Bakın bu şekilde arkadaşlar. İkincimizi birleştirdik ortasından. Bakın karşılıklı bu şekilde. Bu eflatun lila oldu. Bunu da pembe birleştirdim arkadaşlar. Şimdi tam karşısında lila denk geliyor. Üçüncümü de pembe ile birleştireceğim.
Bir pembe bir lila şeklinde. Birleştirme işlemini göstereceğim. Şimdi üçüncüyü arkadaşlar bakın tam karşısındaki bölüme birleştireceğiz. İkinciyi de aynı şekilde birleştirmiş oldum. Oradan da fikir edinerek, yararlanarak yapabilirsiniz bu birleştirme işleminde. Bakın şimdi birinci fıstığımı kapalı çalışıyorum. Birinci fıstığımı kapalı çalıştıktan sonra alıyorum. Bakın tersi bana doğru. Hemen bu ilk yuvaya birleştirip tekrar fıstığımın tepe kısmına sabitliyorum. Şimdi 3 açık yıldız tekniği çalışacağım. 3 açık fıstık çalışıyorum. 3 açık fıstığımı tek seferde toplayıp bakın hemen zincir yapmadan hemen yanındaki yuvaya sabitliyorum. Tekrar çalışmış olduğum yuvaya sabitledim. Devam ediyorum. Birinci açık fıstığım, ikinci, bakın 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Şimdi tekrar diğer yuvaya sabitledim. Tekrar çalışmış olduğum yuvaya sabitliyorum. Devam ediyorum. Yıldız tekniği 3 açık fıstık çalışıyorum yine aynı şekilde. 3 açık fıstığımı tek seferde topladım. Bakın 3. fıstıkta çiçeğimin bu bölümünden birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra tekrar çalışmış olduğum yuvaya sabitledim. Şimdi geçiyorum diğer ikinci ortadaki tabanıma sabitledim. Tekrar çalışmış olduğum yuvaya sabitleyip yıldız tekniğiyle devam ediyorum birleştirmeye. 3 açık yıldız fıstık çalışıp yıldız tekniği tek seferde topluyorum. Yine aynı şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Bakın ikişer fıstığımız kaldı arkadaşlar. Tekrar çalışmış olduğum yuvaya sabitliyorum. Yıldız tekniği devam ediyorum. Alt yuvaya geçiyorum, yan yuvaya. 3 açık fıstığımı tek seferde topluyorum.
Hemen diğer tabanıma sabitledim. Devam ediyorum çalışmaya. Dilim sonundaki artırma işlemimizi yapacağız. Son fıstığımız. 2 açık fıstık çalışıp tek seferde topluyorum. 2 açık fıstığımı topladım. Şimdi tekrar son yuvama birleştiriyorum. Bir zincir, tekrar zincir çalışmadan, pardon arkadaşlar, zincir çalışmadan tekrar çalışmış olduğum yuvaya sabitledim. Bakın bu şekilde birleştirme işlemimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bir zincir çalışıp diğer dilimimi tamamlamaya. Bakın. Bu şekilde birleştirmiş olduk arkadaşlar. Bakın birinci ile ikincimizi birleştirdik. İkinci ile de üçüncümüzü bu şekilde birleştirip tabanımızı tamamlayalım. Orta çiçeklerimizi de çalışalım arkadaşlar. Sihirli halkamızı yapıp sihirli halkamızın iç kısmına 3 4 ilk seferde 4 zincirimizi çalıştıktan sonra üçerli trabzan, aralarda 1 ya da 2 çalışabilirsiniz zincir sayınızı. Bakın bu şekilde 12 tane trabzan çalışalım. Sihirli halkamızı sıkılayıp bu şekilde başlangıç noktamıza birleştirelim ve yeşil ipliğimizi kopartalım. Bu şekilde yeşil bölümümüzü oluşturduk. Şimdi çiçeğimizin üst bölümlerini çalışalım. Bunun için pembe ipimi alıyorum arkadaşlar. Sabitledim. 2 zincir çalıştıktan sonra hemen yan yuvaya geçip yan yuvaya ikili 6 tane trabzan çalışıyorum. Çiçeğimin yapraklarını oluşturmak için. 3 4 5 6. Aralarda 2 zincir, hemen yan yuvaya sabitliyorum. Tekrar 2 zincir çalışıp bakın ikili 6 tane trabzan, 2 3 4 5 ve 6. 2 zincir çalışıp hemen yan yuvaya sabitledim. Bakın bu şekilde çiçeğimizin yapraklarını çalışalım tüm yuvalara. Çiçeğimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Büyük inci yardımıyla küçük inci de koyabilirsiniz. Bu şekilde orta bölümlerine dikelim.
Şimdi yapraklarımızı bakın bu şekilde. Ben diktim, daha net durması, daha düzgün durması için arkadaşlar o nasıl diktiğimi de göstereyim. Daha sonra kenar oyasını çalışacağız. Bakın bu bölümden giriyorum. Birinci yaprağımı sabitledim. İkincime geçiyorum. Dikmeye de bilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ben dikmeyi tercih ettim. Bakın yapraklarımız daha güzel ve net duruyor arkadaşlar. Buradan karşı yapraklarıma geçiyorum. Onları da sabitleyip iç taraftan başlangıç noktasına gelip hemen küçük bir sık iğne çalışıp küçük bir şey, sık iğne dedim, yanlış söyledim. İğne oyası düğüm atıyorum. Çıkmaması için başlangıçtaki düğümle birlikte temizledim. Bakın bu şekilde yapraklarımız daha düzgün ve net oluştu. Şimdi halkamızı lifimize birleştireceğiz. Oyasını yaparken de birleştirebilirsiniz ama benim kolayıma bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bu şekilde halkamızın çevresini ipimizle sık iğne çalışalım. Şu kadar mesafe kalasıya kadar çalışalım. Daha sonra lifimize birleştireceğiz. Şimdi bakın bu kadar kaldı. Bu dilimimize bakın. Karşısına gelen dilime, yani ikişer dilim buralarda kaldı. Tam ortadaki dilime 1, 2, ikinci fıstığın olduğu bölüme sabitliyorum. 5 tane ya da 6 tane sık iğne çalışıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 6 tane sık iğne çalışıyoruz. 3, 5, 6. Daha sonra hemen yanındaki fıstığı sabitliyorum.
Tekrar devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6. Yine yanındaki fıstığı sabitledikten sonra bakın bu şekilde birleştirmiş oldum arkadaşlar. Bu kısma kadar sık iğnelerimize devam edelim. Halkamızı da birleştirdikten sonra kenar oyasını çalışmaya başlıyoruz. İpimizi sabitliyoruz bu bölüm arkadaşlar. Hemen yanındaki yuvaya ikili ya da üçlü fıstık çalışabilirsiniz. Fıstık çalışıp kapattım. Bakın 1 2 kapatıyorum. 1 2 üçüncüyü çalıştım. Bu arada tam halkama sabitleyeceğim. Bakın kenardan halkama sabitledim. Tekrar devam ediyorum. 2 fıstık çalıştım. Aynı yuvaya. 6 tane fıstık çalışıyorum aynı yuvaya arkadaşlar. 2 3 4 5 son fıstığımı çalışıyorum. Hemen yan yuvaya sabitliyorum. Bakın bu dilimli bölümlerde sık iğne çalışıp hemen yan dilime geçiyorum. Yan dilimde bakın tığıma doladım. İkili fıstık çalışıyorum. İkili ya da üçlü dolgun durmasını isterseniz üçlü çalışın arkadaşlar. Bakın fıstığımı kapatıyorum. Tekrar aynı yuvaya 1 2 çalıştım. 6 tane fıstık çalışacağım. 2 4 son fıstığımız bakın bu şekilde. İkili fıstığımı çalıştım. Kapattım. Hemen yan yuvaya zincirsiz sabitliyorum. Tekrar aynı şekilde bakın çalışıyorum. Bu şekilde tüm çevresine kenar oyamızı çalışalım arkadaşlar. Bakın kenar oyamız bu şekilde. Kenar oyamız tam dilimlerimize 3 tane denk geliyor arkadaşlar bakın. Diğer dilime hemen 3 tane sık iğne yaparak geçtim. Yine aynı bu dilime de aynı işlemi uygulayacağım. Bakın 3 tane kenar oyamız denk geliyor. Orta bölüme geldiğimizde bakın birleşme noktalarına geldiğimizde her birine sık iğne çalışıyoruz. Aralara bakın bu şekilde. Diğer dilime geçiyoruz. Yine aynı şekilde sonuna geldiğimizde bakın 3 fıstık çalıştıktan sonra hemen halkamızın kenar kısmını birleştirelim. 3 tane daha fıstık çalıştıktan sonra bu kenarımızı tamamlamış olacağız. Bu şekilde birleştirmiş olduk arkadaşlar. Bakın kenar oyamızı bu şekilde çalıştık. Aynı şekilde bu tarafa da kenar oyamızı çalışalım. Modelimizi tamamladık arkadaşlar. Bakın yalnız bu bölümde en son bölümde 6 fıstık var. Ben galiba ön bölümlerde 7 diye söylemiştim. Yanlış söylemişim. Bu bölümde 6 tane fıstık var. Yani 6 fıstık olasıya kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kır incisi modelimizi tamamladık. Tasarım sahibi Lif Arnavutköy arkadaşlar. Kır incisi uzun lifimiz bu şekilde, gerçekten çok güzel bir model, yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorum bekliyorum. Abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha güzel modellerimin sizlere ulaşması için abone olmayı unutmayın. Bol bol beğeni ve destek bekliyorum arkadaşlar. Tekrar Lif Arnavutköy arkadaşımızın eline ve emeğine sağlık diyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. İyi günler, hayırlı günler arkadaşlar.